otuza yakın çocuğumuz var.
Yavaş.
Birkaç aylık bebekten on yaşa kadar.
Hepsi de birbirinden akıllı, edepli çocuklar.
Nefeli bir parça sere tuttu.
Ee, Türk bir çocuğu evlat edinmekten mi?
Evet ama sandığınız manada değil.
Ee, anlamadım.
Yunan işgalinden önce Türk ile Rum birbirinin komşusu, ortağı, dostu idi. Sonra iki tarafa savruldu. Şimdi yetim bir Türk çocuğunu evlat edinmek, sizin acılarınızdan fayda sağlamak gibi geliyor.
Aksine Türk veya Rum fark etmez. Savaş mağduru bir çocuğa yuva olursanız asıl o zaman savaşa boyun eğmemiş olursunuz.
Ee, bir bebekten bahsetmiştiniz. Onu görebilir miyim?
Elbette. Despina hemşire, misafirlerimizi bebeğin yanına götürebilir misiniz?
Tabii. Buyurun.
Hilal, ya bizim ufaklığı alırlarsa?
Hı. Çok özleriz. Ama bir ailesi olur, fena mı olur abla? Ah, yavaş.
Ah, İsi Simirni'nin en güzel hemşireleri.
İyi günler hanımlar. Yunanistan'dan önemli misafirlerimiz geldi. Kendilerine burayı da gezdireceğiz.
Benim mutfakta biraz işim var.
Görünen o ki sevgili misafirlerimizi ben gezdireceğim. Buyurun.
Buyurun, buyurun lütfen.
Sen geç içeri Azize.
Azize Hanım.
Mister Hamilton, bir meselem var.
Yakup taarruz planını ele geçirmiş. Ali Fuat Paşa telgrafın başında sizi bekliyor.
Buyurun eve gelin, orada beklersiniz. Üniformamı giymem icap ediyor.
Peki.
Hilal, bir saat sonra evimizde.
Son olarak da dersliğimizi göstereceğim. Buyurun bu taraftan. Yakında çocuklar için derslere başlayacağız orada. Bu taraftan.
Yıldız Hanım. Bebeği çok sevdik Yıldız Hanım. Evlat edinme işlemlerine derhal başlayacağız.
Çok sevindim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yıldız Hanım, çocuklar ne kadar şanslı. Sizin gibi bir muallimleri olacak.
Sanırım Türklerin deyimiyle besleme olarak almıyorlar bebekleri, ha? Düpedüz evlat ediniyorlar.
Öyle görünüyor.
İlginç. Yunanistan'da en çok ihtiyaç duyulan şey küçük beslemeler.
Alithia.
Evet. Ev temizliğine yardım edecek vesaire <laughs> küçük çocuklar.
Yani küçük köleler.
Hayır, hayır. Hizmetçi diyelim. Ee, ya da dediğim gibi Türkler çok güzel bir kelime bulmuşlar zaten. Besleme. <laughs> Daha çok Türk çocukları tercih ediliyor zaten. Çünkü kimseleri yok. Hesap soran yok. Çoğu öksüz, yetim, karın tokluğuna çalışmaya razı. Böyle bir çocuk için servet ödeyecek aileler tanıyorum Yunanistan'da. Bu yetimhanede elinizde bol bol var bu çocuklardan. Ne talih ama. Bakın, tavernanızdan çok daha kazançlı bir fırsat duruyor karşınızda. Adeta bir hazinenin üzerinde gibisiniz. Ama siz bunun farkında değilsiniz. Çok yazık.
Miralay'ın Yunan ordusundaki görevi ne kadar önemli görüyorsunuz. Taarruzun kaderi onun elinde neredeyse.
Cevdet her şeyi öğrendi.
Nasıl?
Hatta harekete geçti de.
Ne yapmak üzere?
Zannedersem önüne çıkan tüm Yunan subayları öldürmek üzere. Ama onu durdurmaya muvaffak olabildim.
Keşke sizin için bir şey yapabilseydim Azize. O gün keşke Yunan askerlerinden evvel gelebilseydim sahile. İnanın bana o korkunç günden beri bunu düşünmediğim bir tek gün bile yok. Yunan askeri sarmış bütün sahili. İlaçları getirecek olan tekne de gelmemiş.
Nereden çıkmış Yunan askeri?
Bilmiyorum, istihbarat aldılar herhalde.
E bir müfreze çağıralım, saldıralım.
Hayır, hayır. Kesinlikle. Çok kalabalıklar, muvaffak olamayız.
Ya tekne gelirse öldürürler hepsini.
Gelmez bu saatten sonra. Hem gelse bile askerleri görürler. Yanaşmazlar kıyıya. Belli ki kimseye faydamız olmayacak bizim. Boş yere ölmenin manası var mı? Gidelim. Savaş herkesin başına bazı felaketler getiriyor. Bizim de payımıza düşen bu. İyi günler.
Azize.
Hiçbir şey söyleme Cevdet. Konuşulması gereken her şeyi konuştuk zaten. Ama senden bir şey isteyeceğim. Çiftliğe haber göndermeni istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.